Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere bu yapmış olduğum yeleğimin koltuk altı kesimini anlatmamı istemişsiniz. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben boyunu 70 tane badem oluşturdum ve ipimi burada koparttım arkadaşlar. Şimdi sizlere koltuk altı kesimini paylaşmak istiyorum. Bir tane zincir çektim arkadaşlar. Burada iki tane bademimi bıraktım. Üçüncüye bademimi sık iğneyle yapmaya başladım. Şimdi arkadaşlar burada 3 tane zincir çekiyorum. Burada iki tane bademimizi bıraktık. Üçüncüden koltuk altı kesimimizi başlatmış olduk. 3 tane zincir çektikten sonra karşıdaki bademimizin başına batıyorum. İpimizi de içine yedirelim arkadaşlar, görükmesin. Buraya 4 tane zincir çekiyorum tekrar. Buraya bademimizi oluşturuyoruz. Tekrar 3 tane zincir çekip karşıya geçiyoruz. 4 tane zincirimizi çekip tekrar dolgumuzu yapalım. Karşıya geçerken arkadaşlar üçer zincir. Bu bademimizi yaparken de dörter zincir yapıyorum. Çünkü biraz dolgularım uzun olsun diye 4 zincir çekiyorum. İsterseniz siz gevşek çekiyorsanız 3 tane de çekebilirsiniz. Yeleğimizin rengi telefonda biraz farklı gözüküyor ama çok güzel bir rengi var. Lila rengi. Biraz açık ve rengini tam göstermiyor arkadaşlar.
Bunu başa kadar geleyim arkadaşlar, sonra görüşelim. Arkadaşlar şimdi koltuk altı kesimi yaptıktan sonra döş kısmına geldim. Ben bu döş kısmında hemen kesim yapmıyorum. Çünkü yeleğin döş kısmı biraz aşağı düştüğü için burayı devam ettiriyorum. 3 veya 4 sıra. Burada kesim yapmıyorum arkadaşlar. Ön tarafı, döş tarafında, yeleğimizin ön kısmında. Şimdi aynı yaptım. 4 tane zincir çektim. Tekrar dönüm yaptım. Buradan tekrar devam ediyorum kesimi yapmadan. Çünkü koltuk altıyla birlikte kestiğim zaman biraz ön tarafı aşağı iniyor ama güzel durmuyor. Onun için 3 sıra örüp 4. sırada kesim yapıyorum. Şimdi tekrar modelimize devam ediyoruz. Koltuk altına kadar örümü yapalım, dönelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar koltuk altına geldim. Burada 2 badem bırakmıştım. Üçünde de başlamıştım. Şimdi buradaki ördüğüm bademi, ilk bademi örmüyorum. Kesimine birer tane eksiltme yaparak kesiyorum. 3 tane zincir çektim arkadaşlar. Şimdi burada 4 tane zincir çekip ya da 3 de çekebilirsiniz. Tekrar dönümünü yaptım. Bir bademi eksilttim burada. Böyle arkadaşlar. Şu bademi yapmadan, içini dolmadan direkt kesimimi yaptım. Burada tekrar 4 tane zincirimi çekiyorum. Tekrar bademimi oluşturuyorum arkadaşlar. Birer tane birer tane bademimizi eksilterek kesimimizi yapacağız. Böyle birer tane eksilterek arkadaşlar burada mesela şuradan da gösterebilirim size. Kaç tane kesim yapmışım? 2, 4, 5 tane kesim yapmışım. Şundan 6 tane oluyor ilk başladığım kesimle birlikte. 6 tane kesim yapmış oluyorum.
Her ördüğüm sırada birer tane eksiltme yapıyorum. 7 tane olana kadar kesimimizi yapıyoruz. İpim ince olduğu için arkadaşlar bu tığ işi ipim. Bunun için ipim çok ince ve hassas ince iplik. Boyunu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. İsterseniz etek üstü, isterseniz daha fazla. Mesela ben 68 yelek etek üstü, 70 ya da 72 pantol üstü boyunu verebiliyorum. İpim biraz daha dolgun olsa mesela 68, 66 öyle de yapabiliyorum. Bu ipim çok ince olduğu için 70 tane boyuna badem yapıyorum. 70'ten sonra kesim yapıyorum. Şimdi arkadaşlar döş kısmına, yeleğimizin döş kısmına geldik. Şimdi burada bu sırayı tamamlayıp dönüşte kesimimizi bir tane bademimizi eksilteceğiz. 3 tane zincir çektim arkadaşlar. Karşıya sonuncuya battım. Şimdi buraya bir tane bademimizi oluşturalım. Burada 3 tane zincir çekip Dönüşümüzü yaptık arkadaşlar. Şimdi buraya ben badem yapmayacağım. Kesimimizi başlatmış oluyoruz. 3 tane zincir çekiyorum. Şu ilk dolguma değil de ikinci dolgumun tepesine batıyorum. Yalancısız sık iğneyle buraya battım. Buraya kenar ördüğüm zaman burayı içine dolgu yapacağım. Sık iğnesiz dolguyla dolduruyorum arkadaşlar. Şimdi buraya 4 tane zincir çekiyorum. Karşıya geçiyorum. 4 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Tekrar buraya dolgumuzu, 2 tane dolgumuzu yapıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Karşıya geçiyoruz. 4 tane zincir çekip tekrar dolgumuzu yapıyoruz. 3 sıra ördükten sonra arkadaşlar burada yeleğimizin ön kısmını bir tane bademimizi eksiltme yaptık. Yani kesimini başlatmış olduk. Bunu koltuk altına kadar geleyim arkadaşlar. Görüşelim tekrar. Şimdi arkadaşlar koltuk altına geldim. Tekrar bir tane eksiltme yapacağım tekrar. 3 tane zincir çektim. Karşı bademimiz içine dolgu yaptım. Burada bir daha yani badem kesmiş oldum. Tekrar 3 tane zincir çekip tekrar dönüm yaptım. Tekrar içini doldurmadan karşıya geçtim. Burada 4 zincir çekip tekrar dolgumuzu, bademlerimizi yapıyoruz. Üçer zincir çekip karşıya geçiyorum arkadaşlar. Dörder zincir çekip de dolgularımı yapıyorum. 2 tane buraya dolgu yapıyorum. 3 zincir çekip yalancı almadan karşıya geçiyorum. Burada bir daha koltuk altımda bir daha kesimi yapmış olduk arkadaşlar. 1 2 3 tane oldu kesimimiz. Şimdi bura 6 olana kadar devam kesimlerimize devam ettireceğiz. Şimdi ön taraf kesimini de size göstereyim arkadaşlar. Zaten koltuk altıyla ön tarafında yeleğimizin ön tarafındaki kesimlerimiz aynı oluyor. Değişik bir şey olmuyor yani. Bademlerimizi eksiltiyoruz kesimde yani.
Şimdi arkadaşlar ön tarafına geldim. <clears throat> Buradaki kesimi de sizlerle paylaşayım tekrar. Şimdi arkadaşlar şuradan göstereyim size bir dakika. Burada 3 tane zincirimi çektim arkadaşlar. Burada kesimimizi yapmıştık. Bu bademimizi hiç elimizi vurmayacağız. Yani dolgu falan yapmayacağız. Bu ikinci bademimizi 3 tane zincir çekip ikinci bademimizi yalancısız battık. Şimdi burada kesimimizi başlatmış olduk öbür sıra. Şimdi buraya 4 tane zincir çekip yeleğimizi döndürüyoruz. Tekrar yalancısız tekrar batıyorum bademin başına. Sonra 4 tane zincir çekip burada bir tane daha bademimizi eksiltmiş oldum. Yani döş kısmıyla koltuk altı kesimlerimiz aynı. Farklı bir şey yok arkadaşlar. Birer tane badem eksilteceğiz yani.
Tekrar 4 zincir çekiyoruz. Şimdi 3 tane zincir çeksek arkadaşlar bu uzun dolgularımız biraz kısa oluyor. O da güzel görünüm olmuyor. 4 tane çektiğimiz zaman daha modelimizi göstermiş oluyor. 4'er zincir çektik arkadaşlar. Ben şimdi size tekrar göstereyim. Burada yeleğimizin ön kısmı arkadaşlar. Burada da kesimimizi buradaki gibi yaptık. Ama koltuk altında 2 tane badem bıraktım. Üçüncü de burada da ilk kesimde bir tane badem bırakıp öyle birer tane bırakıp devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar bunu şuradan da gösterebilirim size. Ön tarafta 2, 4, 6, 7. 7 tane badem kesmişim. Arka tarafta da 2, 4, 6, 7, 8 tane. 8 tane dememin sebebi aslında 6 tane kesiyoruz. Şu 2 tane badem bıraktığımız için 8 oluyor. 6 tane koltuk altında kesim yapıyoruz. 7 tane de ön tarafta yeleğimizin döş kısmında kesim yapıyoruz arkadaşlar. Ben bu kesimi yaptıktan sonra tekrar üst kısmını size gösteririm. Hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.